Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün zeka küpü olacağız ve zeka küpü olup büyümeye çalışıyoruz. Arkadaşlar minik bir zeka küpüyüz ve bu zeka küpünü kocaman bir karaktere, yani büyük bir zeka küpüne dönüştürmemiz lazım. Yüzümüz şaşkın. Yüzümüzü de değiştirebiliyoruz face'lerden. Geliştikçe yüzümüzü şaşkın ve böyle Ray-Ban gözlükte şey yapabilir. Oo, yediler beni. Dostum yediler mi? Daha oyunu anlatırken beni yediler. Abi o zaman siz beni sinirlendirdiniz abi. Bu şekilde gelişeceğiz ve kendimizi değiştireceğiz. Zeka küpünü de değiştirme var. Hepsini teker teker yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Abi kocaman zeka küpü var bir tane. Abi arkadan geliyor abi, arkadan geliyor. Şunları ala da büyümeye çalışıyorum ben. Ya beni arkadan yemeye geliyor. Arkadan beni yemeye geliyor. Dostum neredesin, seni kurtarayım. Gel beni kurtar bana, gel beni kurtar. Heh, gitti adam gitti. Şimdi gelişelim arkadaşlar yavaş yavaş. Shift'e basamıyorsun diyor. Shift'ten hızlandırmayı almaya çalışacaktım ama alamadım. Claim'imizi alalım, ödülümüzü ver abi. Ödülümüzü verdi mi? 20 size verdi ödül abi, Allah razı olsun, çok büyük bir ödül verdin ya. Aha arkada savaş çıktı, arkada savaş çıktı. 142'yim. Allah bunların ikisi de beni yer. Aha geliyorlar, değişik bir zeka küpü beni kovalıyor arkadaşlar. Aha shift'e basamıyorum. Aha. Ya ben niye yeniliyorum sürekli ya? Lan canlanma hakkım var ama canlanmayacağım. Bekleyin şunları da alayım. Geldim. Daily ödülümüz varmış. 100 size verdi arkadaşlar daily ödülden. Hemen geliyoruz. Reach 500 size dedi. Onu alamıyoruz büyük ihtimalle. Tam böyle böyle gelişeceğiz. Dostum bugün seni yiyorlar. Bugün beni yiyorlar, ben de anlamadım. Şurada bir tane küçük var. O be ya, shift'e basıyorum. Küçük küçük şeye doğru, küpe doğru gidiyorum. Büyük şaşkın küp geliyor oradan. Yolumu değiştirdim hemen. <laughs> Ya oraya doğru giderken hemen o döndü. Şimdi dış tasarımlar ne kadarmış? 1. White'e geçebilirsin. 3'te şeye geç. Abi beni yediler. Dostum artık dostum pro olma zamanı. Arkadaşlar. Dostum sana ne oldu? Abi bana ne oldu? Sürekli beni yiyorlar abi. Hayda. Abi adamlar iyi oynuyor demek ki. Küp oyununda ne oldu bu? Yeme oyunlarında genelde iyi oynarım da küp oyununda ne oldu? Bu arada seni bulamadım ben. Ben de bir tane bir kişiyim be. Aa yedim. Bir kişi yedim. Aa, gene geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar nasıl bu kadar hızlı gelebiliyor? Ben onu anlamadım ama. Tamam şimdi çok iyi oynayacağım arkadaşlar. Şimdi çok iyi oynayacağım. Hadi bakayım. Toplamaya başladım ben. Kendimi geliştireceğim. Abi adamda hızlı bir şey var panda. Adam hızlandırıcı almış arkadaşlar. Cidden söylüyorum, adam çok hızlı gidiyor. 1,5 katı speed'e bastığınızda abi bu Robux'lu. Demek ki 15 dakikalığına Robux harcayıp herkesi yiyor. Okey tamam bekle. Abi burada da başka bir adam var. Benim peşime doğru geliyorlar. Gel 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 gel. Oo, attım mideme. Attım mide. Attılar beni de midelerine. Dostum herkes var ya dostum, birbirini fena yiyor. <laughs> Arkadaşlar. Dur bakayım bekle. İlk defa Heron Poppy abinizin zorlandığı bir bölüm oldu. Reward'a basıyoruz. Çok büyük olmuşlar ve Robux harcamışlar. Ben de Robux harcayacağım birazdan ama bak şimdi değil. Şimdi daha Robux harcamayacağım. Henüz değil.
Tamam, topladım. 150 oldu size'ım. Face'lere geliyoruz arkadaşlar. Silly'e geçebilirim. Silly 100. Aa, pandanın yüzü.
Dostum namnam panda.
Namnam panda.
Dostum bilmem bana pro de dostum, noob deme.
Bir şey demedim ki ben sana. Sen daima prosun. Proların kralısın.
Dostum videoyu beğensinler.
Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bu arada. Güzel bir like atmayı unutmayın. Gel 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 gel. Biz de bir kişi yiyelim be. Azıcık. <laughs> Aa, büyük abi gelme abi. Abi karşıdan da başka bir abi geliyor. İkinizi kafa kafaya tokuşturacağım. İkisini kafa kafaya tokuş. Yani gerçekten söylüyorum, böyle bir zor oyun görmedim ya. Allah'ım ya. İlk defa bir yeme oyununda bu kadar zorlandığımı hissediyorum.
Dostum çünkü dostum bunlar bir şey yapmaz.
Bunlarda bir şey var, ben de anlamadım. Bir de küçükleri yiyorlar ya, kocamansınız abi. Biz tek lokmalık bir şeyiz ya. Abi ben bir çerezim ya senin için. Ben bir çerezim abi. Ben bir çerezim ya. Okey arkadaşlar, 1,5 katı speed alacağım şimdi, yapacak bir şey yok. Abi bunda speed var arkadaşlar. Şunda speed var ya. Beni yiyemezsin. Ah, gördün mü? Beni yiyemezsin. Arkadaşlar adamda speed var. 15 dakikalığına ben de speed aldım. Heh. Oh be. Şimdi hızlı bir şekilde gelişelim. Biz de birilerini midemize atalım. Bu arada ben seni hala bulamadım nerede olduğunu. Hadi hala göremedim bu arada arkadaşlar. İleride birileri var. Arkadan gene bir millet birbirini kovalıyor. Şunu yiyebilirim. Neredesin? Aa, 5. sırada. 5. sırada. Bak, büyüdüğümüzde buluşalım. Ben kaç tarafa doğru kaçıyorum arkadaşlar. O alandan çıkacağım abi. O alandan çıkacağım. Face'lerden yeni bir yüze geçebilir miyim? Cheerful face'e geçeyim. Cheerful. <laughs> Gülen face. Bu arada dış tasarımlarımızda da arkadaşlar Owned diyor. Speed Cube. Speed Cube'e geçtim. Vay, Speed Cube adlı bir küpe geçtim ben. Sonra da karbon fiber diye bir küp varmış. Bakalım ona nasıl. Ya bir hile mi var oyunda?
Dostum Allah aşkına ne oldu?
Abi adam beni ışınlanıp yedi neredeyse ya. Abi ne oluyor yani, ben anlamadım. Abi bak sinirlenmeye başladım ha. Arkadaşlar alacağım bir şey şimdi bak. İki katı size ne kadar abi? İki katı size çok pahalıymış. Spin var mı abi? Spinimiz varmış. Spin var mı? Allah'ım bir tane spin verin insan. Yok arkadaşlar, spin de yok. İyice toplayacağım herkese, herkese dala. O arkadakini yiyeceğim seni, bekle. Seni yiyeceğim kanka, bekle. 102 oldum, o kaç bilmiyorum.
Dostum ben 3. sıradayım.
Aferin sana, seni göremem şu an, yanına gelmeye korkuyorum. Şu panda olabilir mi acaba arkadaş? Yok yok, o panda değilmiş. Ben aşağıya doğru kaçayım. Yeme beni kardeşim be, yeme beni. Gidin kendinizi yiyin ya. Abi bir zeka küpü oyunu kalmıştı. Yemediğimiz birbirimize, ona da girdik. Şimdi büyüme zamanı artık arkadaşlar. Pro olma zamanı. Artık proluğumuzu ilan etme zamanı geldi. 244 oldu. Proluk başlıyor. Proluk başlıyor. Pandaya bakın arkadaşlar, 3. sırada. Aha, bunlardan biri panda.
Dostum selamünaleyküm.
Beni koru şunlardan. Allah aşkına beni koru şunlardan. Geliyorlar. Şu küçük lokmayı al. Aa, şunu da alayım ben. Teşekkürler. Küçük küçüğü de yiyeyim. Şu küçüğü de yiyeyim. Bana bırakın onu lütfen abiler. Abiler bana bırakın onu. Oh. Oha, her yerden geliyorlar saldırmaya. Ben o birinciyi yiyeceğim ama şimdi. O 91K size'ı var. Hiç fark etmez arkadaşlar. Hiç fark etmez.
Dostum iyi bildin.
Dördüncü sıradayım.
Yedim. Yedim. Şu küçüğü ben yiyeyim ya. Şu küçüğü ben yiyeyim. Gel bakayım, gel bakayım. Gel hop hop hop. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Yalnız var ya şimdi sıra bende arkadaşlar. Milleti yeme sırası. Dönme bana doğru gelme. Beni köşeye sıkıştıracak şu büyük. Şundan şüpheliyim abi. Adam değişik geliyor. Adam değişik hareketlerde bulunuyor arkadaşlar. Ha, 5 dakika sonra 99 Robux'luk şöyle bir şey mi veriyor? Bunlar bir şey almış ama ben ne aldıklarını anlamadım bu arada arkadaşlar. Aa, spin geldi arkadaşlar galiba. Spin çevirelim bir tane. Önüme de bakayım da. Hadi be, güzel bir spinden bir şey çıksın. 250 size geldi arkadaşlar. Artı bir spin ne kadardı? 49 Robux. Şimdi henüz Robux harcamıyorum. Birazdan harcayacağım arkadaşlar. Bir boşluğa doğru gidelim de. Face'lerimize bakalım. Harika face denen bir şey geçtim. Ha, çok iyi. Gülen face. Gülen suratla zeka küpü olmak. Gülen surat zeka küpü. Karşıdakini yiyeceğim. Gel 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 gel. Gel gel gel, yaklaş yaklaş. Oh, harbiden adam üstüme üstüme geldi.
Dostum aferin.
Şunu yiyek ya. Şu, Ritoria denen adamı yiyeceğim birinci sıradan. Kardeşim bir kere öncelikle beni yemezsin. 15 dakika hız speedim var. Ama ben seni yiyeceğim kardeşim, bekle. Görevlerimiz var mı? Reach 500 size progress. 1.5 speed vermiş 5 dakikalığına. 500 size ulaşınca. Meğersem bunlar oradan almışlar arkadaşlar. Bedava hız veriyormuş oyun. Artı 60 verdi, Allah razı olsun. Şunları toplayalım. 2303 oldum. Şu 4K'lıyı yemem lazım acil. Oraya doğru gitmeyek de o benim üstüme üstüme geliyor. Tamam, riske girmeyeceğim, şu tarafa doğru gideyim. Abi 4K'lığa bak sen, 4K'lığa. Bana şu 4K'lıyı yememiz lazım.
Dostum onu yedim.
Onu yememiz lazım. Şuradan iyice şunları da toplarsak zeka küpümüzde bakayım bir dış tasarım yapabiliyor muyum? Speed cube. Stickerless denen bir şeye geçebilirim. Abi yiyeceğim seni, kusura bakma kardeşim. Aa, sende de hızlı koşma var galiba. Gel buraya, zıplaya zıplaya kaçıyor. <laughs> Zıplaya zıplaya kaçıyor. O zaman ben şunu yiyeyim, bekle. Gel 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 gel. Hiç ummadığı zaman geliyorum. Hop. O da benim gibi hiç ummadığı anda yediler ya adamı. Abi ben şimdi Robux'ta bir şey alacağım da. Bir yerde beklemem lazım. Oha. Panda şeyi büyümüş. Panda o 3 numaralı adamı ye.
Dostum adamı bulamıyorum.
Adamı bulursan acil o zeka küpü şeyini ye. Bekle. Dış tasarımdan başka bir şey geçebilir miyim? 10 kişi. Bir kişiyi daha yersem stickerless zeka küpüne geçeyim. Stickerless. Şu küçüğü bana bırakırsanız çok iyi olur. Aha, o benim. Ya One Store denen adam bak. Adam beni sinirlendirmeye başladı. Oo, gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım, 1K size var. Ben seni bırakmam kanka. Ben bu adamı bırakmam arkadaşlar. Eğer bunu yersek mükemmel olur var ya. Abi onu yememiz lazım hala. Arkadaşlar kaçmasın. Köşeye sıkıştı. Arkadan da babalar geliyor büyük ihtimalle.
Hadi 1K size. Kaçamazsın, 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 kaçamazsın. Yedim, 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 yedim. 4000. Arkadakini de yersem 8K alacağım. Bekle. Arkadakini de yersem 8K alacağım. O üstüme üstüme geliyor. 4158'miş. 4158'i geçeriz her türlü. Geliyor üstüme üstüme geliyor arkadaşlar. Tamam geçtim 4158'i. 4200 oldum. Şimdi kaçıyor. O küçüğü yerse çok sıkıntı. İnşallah o küçüğü yemez arkadaşlar. Eğer onu yerse büyüyebilir. Onun köşesi 4300 oldu adam galiba. Aynen. Ben şimdi Watsonette'yi yeneceğim. Watsonette'yi yiyeceğim bekle. Watsonette sen benim mideme ineceğim Watsonette. Pan onu bana bırak, onu bana bırak, onu bana bırak. 4500 oldum. Gel gel gel. <laughs> Kaçıyor. 8000.
Dostum helalsin.
İkinci sıradayım. Birinci sırada 92K'lık adam var. Üstümüze gelmeye başladı panda. Adam üstümüze geliyor. Stickerless küpüne geçtim arkadaşlar. Oo, stickerless küpüne bak. Bu arada sıradaki küpümüz Carbon Fiber Matrix. Matrix'te bir şey geçeceğiz. Şimdi bu bizim üstümüze üstümüze geliyor. Belli ki beni yemek istiyor arkadaşlar. Bekle, ben de seni yerim kardeşim. Azıcık beklesen. 90K'sın. Sen çok büyüksün. Bu çok büyük abi. 90K'ya yemek için biraz uğraşacağız. Sinirli yüz yap, sinirli yüz. Oo, ben sinirli yüz. Sinirli yüz olarak geliyorum abim, bekle abim. 2 dakika bekle abim.
Dostum nasıl yiyeceğiz?
Onu yemenin bir yolu olmalı. Onu yemenin bir yolu olmalı. Şurada. Gel birini daha yedik. Ödül yok mu ya? Ödül mödül de vermiyor abi. Spin versen 5 dakika sonra spin vereceğim diyor. Abi buradan bir şeyler çıksaydı iyi olurdu. Shop'a bakalım. X2 Grow varmış. 1.5K speed aldık zaten. 50 size, 1000 size, 10K size, 10x your size varmış. Kendi gücünün 10 katı için 1699 Robux da baya pahalıymış arkadaşlar. Gel gel gel. Oba midem attım. Karbon fiber zeka küpüne geçeceğim şimdi. Ama arkadan çok dikkat et ona, geliş geliyor ha.
Dostum tamamdır.
Ne yaptın?
Dostum kendimi sana feda ettim.
Allah'ım ne yaptın? Bu da beni yerse bütün her şeyimiz gidecek şimdi. Beni köşeye sıkıştırmak için çapraz geliyor arkadaşlar. Gel kardeşim seni yiyeyim gel. Gel kardeşim ben de seni yiyeyim gel. Oba midem attı. Küçükler gelin buraya küçükler. Küçükler gel buraya gel buraya gel. Oba arkadan beni yerse ağlarım, oyundan çıkarım, alt F4 çekerim bak. Yapacak bir şey yok, beni yiyemezsin. Beni yeme, beni yeme, beni yeme. Ritoria benim peşimde arkadaşlar ama ben Ritoria'yı yiyeceğim. O az kalsın Ritoria'nın üstüne gidiyorduk. Hadi 20 20 oldum. 20. Arkadaşlar dış tasarımı karbon fibere geçti. Oba! Karbon fibere geçtim. Karbon fiber. Hadi bakalım. Ha, karbon fiber geliyor. Adam kafayı bana taktı.
Dostum o seni yemeden bırakmaz.
O beni yemeden bırakmayacak gerçekten. Ben de Heron Puppy'ysem beni kolay kolay yiyemezsin kardeşim. Gel gel, beni köşeye sıkıştıracağını düşünüyorsan. Harbiden öyle düşünüyor ve öyle olacak gibi geldi. <laughs> Öyle olacak gibi geldi. Arkadaşlar çaprazlama taktiğiyle kaçıyoruz. Çaprazlama taktiğiyle kaçıyoruz. Yavaş yavaş. O kendini çok akıllı sanıyor ya. Ben bu oyunlar ne kadar oynadım sen biliyor musun? Ben bu oyunları ne kadar oynadım sen biliyor musun?
Şimdi benim seni atlatmam çok mu zor sanıyorsun? Ben öndeki şu ikisini de eğer atlatırım seni kardeşim. Gel bakayım bir mideme. Gel bakayım mideme. İki tane bir küçük birbirini kovalıyor sağ tarafta arkadaşlar. <laughs> İki tane küçük birbirini kovalıyor. Ya birinci olmak biraz zor olacak gibi arkadaşlar. Benim peşimi bıraktı. Ben de şunun peşindeyim. Gel bakalım. Bakayım yiyebilir miyiz bunu? Aha. Ben de bunu yemeye çalışıyorum ama bunu yemek zor olacak gibi. Gel bu tarafa doğru. Gel bu tarafa doğru. Hadi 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 hadi. Hadi. Ve yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam iyi kaçtı. Aha yedim arkadaşlar, yedim. Oha, adamı mideme atana kadar yoruldum gerçekten. Evet, hediye verdi arkadaşlar. 20k aldım. 99k. Bunları da aldık. Başka bir dış tasarım var mı? Karbon fiberden başka bir dış tasarım yok. Ama sinirli başka bir yüz gelmiş. Furious diye bir yüz gelmiş arkadaşlar. Çok sinirliyim. Çok sinirli başka bir face gelmiş. 3 numarada şu adam var. Orada durmuş birisi vardı. Şu büyük beni yemez inşallah. Şunu yiyeceğim arkadaşlar. Onu mideme atıp dönüp kaçmam lazım. Aha geliyor harbiden. Yedim seni, yedim seni, yedim seni. Yedim seni. 27k aldım. 99k. Bekle. Sıra sana da geliyor 99k. Adama yavaş yavaş geliştiğimi fark ediyor ama bakalım ne yapacak. Şurada 1200'lük var. Ama bana şu an hiç gelişemiyor gibi.
Dostum ben geri gittim.
Gene gitti. Gel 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 gel. Tahyel. Tahyel'i yemem lazım. Tahyel, seni yemeye ihtiyacım var dostum. Adam da arkadan beni sıkıştırmaya geliyor. Tahyel'i de yedim arkadaşlar. Hop. Hop. Hop, hop. <laughs> Ya çok sinir bozucu. O kadar büyüyorsunuz ve size lap diye yiyorlar.
Dostum adam seni yemeye geliyor.
Adam beni yemeye geliyor arkadaşlar. Bakalım yiyebilecek mi? Çaprazlama taktiği yapıyor. Oba! Hop! Oba! Hop! Beni köşeye sıkıştırdığını mı düşünüyorsun? Beni köşeye sıkıştırdığını mı düşünüyorsun dostum? Beni köşeye sıkıştırdığını mı düşünüyorsun? Ya ben 99k olamam gibi ama arkadaşlar. 99k nasıl olalım? Korkunç. Değişik bir surata geçtim. Oba, yaklaşma bana suratı. Bana yaklaşma suratı, bak gördün mü? Adamı şu an öyle gidiyorum. Yaklaşırsan işim biter dostum. Şurada köşede Ranger denen bir adam var. Onu da atalım ağzımıza. Arkadan geliyor arkadaşlar. Arkadan geliyor. İlk fırsatta yiyecek büyük ihtimalle. Gel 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 gel. Seni de alalım abi. Abi seni de almam lazım. Teşekkürler. 30k aldım. 99k. Arkadaşlar ne kadar da yesek veya ne kadar da gelişsek onu yeme şansım yok açıkçası bence. O yüzden çok fazla zorlamayacağım ve bölümü burada bitireceğim. Nasıl buldunuz? Zeka küpü oyunuydu arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkürler. Şimdi sizlere farklı bir yeme oyununu ışınlayacağız gene. Yeme oyunları bitmiyor. Bakalım o yeme oyununu da beğenecek misiniz? Yani izlemeye devam edebilirsiniz.
Ve yeni yeme oyununu da izleyebilirsiniz. Hadi bakalım. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Tsunami simülasyon oyunundayız ve bugün Tsunami olacağız ve birbirimizi yemeye çalışacağız. Bir dalgaya dönüşüyorsunuz haritada ve her şeyi yutmaya çalışıyorsunuz. Bütün şehri Tsunami yutuyor ve kocaman olan Tsunami arkadaşlarınızı da yutabiliyor. Yani birbirimizi de yiyebildiğimiz bir Roblox oyunundayız. Panda ile birlikte. Panda nasılsın?
Dostum özlemişim.
Arkadaşlar bu arada haftada 2 veya 3 kere de Roblox oyun videosu çekmeye çalışacağız sizler için. Roblox'u bırakmadık. Birazcık ara vermiştik sadece. Haftada 2 veya 3 kere de Roblox getireceğiz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız da artık yorum atmayı ve burada videoya like atmayı unutmayın. Play diyerek başlayacağız. Hazırsan başlayalım.
Dostum hazırım hazırım hazırım.
Tamam hadi başlıyoruz. Play diyoruz arkadaşlar. Girdim Roblox. Ben bir tsunami'yim.
Dostum ben bir fırtına tsunamisiyim.
Fırtına tsunamisi. Ben de o zaman ejderha tsunamisi.
Dostum o nasıl bir şey?
Ne <laughs> bileyim, fırtına tsunamisine karşılık olarak söyledim. Robux harcamayı düşünmüyorum bu bölümde. Aha ana 9'luk adamı yedim. 9'luk tsunami yedim. Bütün şehri yutmaya geldi. Onun adı Heron Papi.
Dostum seni durdurmaya da ben geldim.
69-70 nasıl oldun sen? Panda hemen coşmuş arkadaşlar oyuna girip. Aha. Şezlongları ye. Her şeyi ye. Her şeyi ye. Her şeyi ye. O arkadaşlar kocaman oldum. 755K'lık adam var.
Dostum ben onun yanından geçerken dostum sallanıyorum.
<laughs> Adım rüzgarıyla bizi sallıyor. Okey 729'luk adam bana doğru gidiyor. Ya beni yediler ya. Arkadaşlar yediler maalesef.
Arkadaşlar yediler maalesef.
Ana küçücük bir dalga oldu.
Dostum hadi sen çok küçük olursun.
Şu an o kadar küçüğüm ki tekrardan aynı kıvama gelmem lazım. Ha arkadaşlar shift tuşundan hızlı koşma özelliği falan var. Tsunami'nin <laughs> hızlı koşma özelliği. Ne alaka, gerçekten çok çılgın bir oyun olmuş. Kaç sen? 502 mi? Gel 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 gel. Küçük küçük. Aa küçük dalga kaçtı. Aa yiyemiyorum. O kadar küçükken yiyemiyorum.
Dostum çok küçükken yemiyorsun.
Abi 858K'lık tsunami peşimde ya. Ya git kardeşim. Aha bıraktı peşimi. 80'lik şu 30'luk arabayı yiyeyim arkadaşlar. Ya şehrimizde büyük bir tsunami geldi sevgili seyirciler. Tsunami'nin ismi Heron Papi. Ana!
Dostum beni bakma dostum.
<laughs> Pandayı yemişler. Ops! Aa yemiyorum.
Dostum ben dostum ya.
<laughs> Pandayı yedik arkadaşlar. Ben bir tsunami'yim. Kocaman bir tsunami olacağım. 280. Okey kocaman olacağız arkadaşlar. Bunun içinde bayağı bir şey yapacağız. Aa time reward diyor. Tamam coins aldım da coinsler ne işe yarıyor inanın bilmiyorum arkadaşlar. Aa tasarım varmış tsunami'nin. Rokette tsunami diyor. Daha fazla bakabileceğim bir yer ben görmedim. Abi 950'lik adam peşime düşebilir. Yiyeceğim her şeyi yiyeceğim.
Dostum neredesin?
Şu anda saklanarak gidiyorum. Sen neredesin? Aha. 406. O adamı ye, o adamı yedim arkadaşlar. 433, 438.
444. Onu yiyelim, onu yiyelim. 453. Of yedim. Adamı yedim. Gel gel gel.
Oo yedim. Yedim pandayı yedim. Dostum sen görürsün.
Of herkesi yedik. 1K olduk neredeyse. Kocaman bir tsunami tipime bakın arkadaşlar. Hele hele tipime bak hele hele. Aha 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 gel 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 gel. Bana doğru gel, bana doğru. Aa onu da yedim. 727 bir adamı yedim. 59'lu diye. Aa gel buraya. Ben şu an haritadaki herkesi yemeye başladım. Herkes bana gıcık olmaya başlamıştır. %100 eminim.
Oo, 1 milyonluk abi geliyor. 1 milyonluk abi geliyor.
Abi.
Dostum ne oldu?
<laughs> Ya lütfen ya. Kızmış ya. 1 milyonluk beni yedi arkadaşlar. Evet. Gerçekten de çok zor bir oyunmuş. Grup ödülü diyor arkadaşlar. Onu alamıyoruz. Burada bir şey var. Ha, buradan bir şey alınıyor. D1 diyor. Ödülümüzü falan alıyoruz galiba. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Aa, oyunun sesi açıkmış arkadaşlar ama oyunun sesi yok. Okey. Kocaman olmak için tekrardan girdik. Hadi bakayım. Daily. Kill 5 players aldık.
Dostum kocaman oluyoruz, bizi yiyorlar ya.
Evet, kocaman oluyorsun ama seni yiyorlar. Çünkü zor bir oyun yapmışlar. 90'lık adam gelme. Kardeşim herkes birbirini yemeye odaklanmasa, herkes keşke kendi yemeğine baksa deyip bunun ben milleti yiyen ben.
Dostum böyle söylüyorsun, kendin geliyor beni yiyorsun.
<laughs> Gel ittifak yapalım. Abi gidin. <laughs> O 333'lük adam beni yiyebilir. O haritada bir sürü küçük tsunami var. Herkes gelişmeye çalışıyor. Sessiz sessiz milyonluk adam için gelişelim. Yeme beni sakın.
Dostum öcümü almam lazım.
Yapma panda. Panda lütfen. Git lütfen panda lütfen.
Dostum gel buraya. Ben kocaman tsunami dalgasıyım.
Yeme beni bak. Yeme beni bak. Gitti. Şuralar gelişen arkadaşlar. 1.3 milyonluk adam kralını ilan etmiş. Beni yemedi panda. Çok çok sağ ol panda.
Dostum gelişek bunu yiyek.
Tamam. Gelişelim onu yiyelim. 396, 400. Arkadaşlar ya Roblox'u özlemişim. Abi gelme. Abi sen çok büyük bir tsunami'sin. Sen kralsın abi. 460'lık adamı ne yapacaksın abi? Neyse gitti. Roblox'u gerçekten özlemişim arkadaşlar. Bu oyunu seviyoruz. Belli aralıklarla videosunu atabiliriz dediğim gibi. Sizler isterseniz yoruma yazın. Hem de güzel bir like da bırakın şöyle Roblox'un gelmesinin şerefine. Atın like'ınızı. Biz de devamını getirelim. Çünkü çok güzel yeni oyunlar gelmiş arkadaşlar ve bunları sizlere göstermem lazım. Beklediğim oyunlar geldi.
Dostum çok güzel oyunlar var ha. Arkadaşlar güzel şeyler gelmiş.
Evet çok güzel şeyler var. Neredesiniz? Aa panda ikinci. Ben üçüncüyüm. Ben yavaştan birilerini yesem iyi olacak. Gel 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 gel. Oo yedim. Ana! Ya panda!
Dostum sen bari dostum beni yiyecek dostum.
Yedi mi? Pandayı da yediler.
Dostum bu adamın gününü gösterelim.
Ya Robux harcamayacağım dedim. Bana Robux harcayacak. Vallahi diyorum Robux harcayacak bana bak. Ne kadar Robux'um var onu da bilmiyorum bu arada. 200 Robux'um falan vardı galiba arkadaşlar. 2x size diyor 85'e. Tamam abi ilk Robux'umuzu harcıyoruz. Buy double size al. Al abi al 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 al. Tamam aldım. Nuke'da bomba atıyoruz server arkadaşlar. Herkes sıfırdan başlıyor. Atayım mı?
Dostum at eşitlik olsun.
1,5 milyonluk adamı gıcık edeceğiz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nuke and Steel diyor. At abi. Bir kere herkes sıfırdan eşit başlasın. Tamam mı? Kim güçlenirse güçlensin. Aha 19, 8, 7 Hero Poppy yaptı.
Dostum kaçın.
5, 4, 3, 2, 1, 0. Hepimiz öleceğiz. Baştan başlıyoruz. <laughs> Oo, bir tek ben mi ölmedim acaba? Öldünüz mü? Aa öldü. Herkes öldü. Devam. Şimdi eşitlik oldu işte.
Dostum 1,5 milyonluk adam ağlıyor dostum.
Adam oyundan çıktığına eminim. Evet. Şimdi bakalım gelişebildiğimiz kadar. Hızlı bir şekilde gelişelim arkadaşlar. Bu arada benim iki katı size'ım olduğu için hepsinden daha büyük olacağım. Binaları yutabilecek kadar tsunami alalım. Üstüme üstüme gelme bak, yemeyeceğim.
Dostum Allah razı olsun abi.
<laughs> Panda kaçtı. 300 olalım arkadaşlar. Her şeyi ye. Şunlara ooo kamyonetlere kadar yiyebiliyoruz burada. Harika. Shift'e bas bak. İnsanları yemeyeceğim. İnsanları yemeyeceğim. Herkes eşit şartlarda büyüsün. Ama biri birini yemeye başladığı zaman ben de yerim, söyleyeyim.
Dostum ben seni geçerim ki.
Tamam bak geçip. Allah abi 840'lık adam geçti yanından. Kiwi Star diyor. Nasıl 840 oldu? Şu an birinci benim. Sahte bir şey var orada. Yalandan 840 mı yazmışlar? Ne olmuş ya da baktım mı? Aa hayır, birinci oldu. Bir tane birinci adam var ya. Geri şimdi beni yer ya. Nasıl bu kadar hızlı büyüdünüz abi? Bak yemeyecektim ama. Ha yemedim. Birini yemek istemiyorum. Daha henüz şimdi değil. Arkadaşlar oyunda admin var. Roblox 1, 2, 3, 4 denen bir adam var. Adam havada uçuyor.
Dostum 1,5 milyonluk adam mı?
Ana benden intikam mı alacaksın yoksa? Bilmiyorum o mu değil mi? Biri havada uçmaya başladı şu anda. İsmi Roblox 1 2 3 4. Bilinmeyen mi? Türk abi bu. Abi adam ne kadar 2K oldu ya. Gir gir VIP alana gireceğim arkadaşlar. Bekle, ne kadar istiyormuş. Giremedik abi oraya. Shop'tan mı yapalım? Bundle, Starter Pack, nuklar var arkadaşlar. Size'ımız var. Uf, bir şey söyleyeceğim, ne kadar pahalıymış. Bir katı size aldık. Elmas paketi, altın paketi falan var. Havada uçan bir adam var. Kim olduğunu bilmiyorum. 900.
Dostum sen niye gelişemedin?
Ben niye gelişemedim? Dur gelişiyorum. Ya gel yiyeceğim artık ya. Artık kocaman olalım. Videonun sonlarına doğru geliyoruz. Kocaman olmam lazım. Yeme beni, yeme beni. Beni sakın yeme. Beni sakın yeme. Beni yeme panda. Beni yeme, kocaman olayım.
Dostum bıraktım.
Tamam sağ ol. Her şeyi yiyip kocaman olmam lazım çabuk. Ben de bir iki katı size olmasına rağmen nasıl böyle bir şey oluyor arkadaşlar ya. Buy double size diyor. 80 Robux bir şey alalım ya. Server'ın prosu olalım da bütün binaları yiyelim bu videonun sonuna geldiğimizde ben kocaman bir ben olmak istiyorum. Kusura bakma seni de yedim. Tamam 3.4 oldum. 5'lik buraya doğru geliyor ya. Abi ne yapıyorsunuz panda? Beni yeme. Beni yeme.
Dostum gel bakayım bana doğru.
Bırak peşimi, peşimi bırak. 3.5K oldum hala artmıyorum ya. Aa sen beni yiyemezsin de ben seni yedim.
Dostum.
<laughs> Seni yedim bana sayılmadı. 3.5K'da bug'da kaldım şu an. Neyse panda video için kendisini feda etti arkadaşlar. Ne kadar büyüdüğümüzü görelim biz de bu sayede. 3.7, 4K. Şu binaları yiyebileceğim kadar büyümeye çalışıyorum. Time reward diyor arkadaşlar. 5 elmas verdi. 5 elmas ne işe yarayacak acaba? Abi adam 14K oldu. Nasıl yapıyor bunu ya? Böyle bir şeyi nasıl başardı? Kocaman olmam lazım. Kocaman olmam lazım. Oo arkadaşlar binaları yemeye başladım.
Tsunami, dev tsunami binaları yutmaya başladı. Oo, böyle de kocaman oluyor. Belediye sarayını yiyor. Tsunami belediye sarayını yiyemiyoruz arkadaşlar. Biraz daha büyük olmamız lazım. Of, binaları yiyince çok iyi gelişiliyormuş. Bir yerden sonra gerçekten çok iyi gelişiyorsunuz arkadaşlar her şeyi yiyince. Adam beni yemez inşallah arkamda. Adam beni yemiyor 28K'lık.
Dostum kocaman olmuşsun.
Şu an kocaman oldum, her şeyi yemeye çalışıyorum. Dev tsunami. Uhu. Oha, tsunami'nin içine bakın şu an arkadaşlar, inanılmaz. Adama bak, 48K aldı. 20K aldım. Şu kuleleri falan yutamıyoruz. Bunları yutabilmem için çok güçlenmem lazım. Yeme beni. Üstüme üstüme geliyor ya. Abi yapma bak. Server'a nükleer bomba atarım bak. Tamam tamam, yemedi beni, gitti arkadaşlar. Şuraları benim yemem lazım. Çekilin ayağımın altından. Çekilin ayağımın altından. Heh. Adam 80K aldı bu arada. Ben 30K daha yeni oldum.
Dostum 100 ol 100.
100 çok zor ya. Adam devasa büyüdü. Arkadaşlar her şeyi yutuyor. Yeme beni be kardeşim ya. Beni yiyecek köşeye sıkıştırıp arkadaşlar. Ya yapma. Ah, yedi bizi arkadaşlar. Kız ya, bu hep kız yapıyor var ya bunu. Evet arkadaşlar, bu kadar büyüdük. Soru işaretli bir şey var burada. Ne gelmiş ne olmuş bilmiyorum. Oyunu nasıl buldunuz? Bunu yorum bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunu ben çok fazla sevdim. Güzel bir oyunmuş gerçekten. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada bitiriyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel oyunlar geliyor. Sizler takipte kalıp güzel de destek vermeyi unutmayın bizlere. Hoşçakalın ve bay bay.